Şuraya bırakalım. Bekle.
Evet, tüm hazırlıklarımız öğrencilerimizi 21 Eylül'de okullarımızda karşılamak. Onun için tüm hazırlıklarımızı okullarımızda dezenfektan, hijyen kuralları en üst seviyede yapıldı, temizlendi ve temizlenmeye de devam ediyor. Tüm özellikle okullarımızda ateş ölçer, el dezenfektanları girişte, okulun belli bölümlerinde bulunuyor ve kurallara, sosyal mesafe kurallarına da uyularak gerekli tedbirler alındı. Öğrencilerimiz geldiği zaman okullarına ne yapmaları konusunda tüm hazırlıklarımız okul idarecilerimiz tarafından tamamlandı ve tüm eksikliklerimiz giderildi. Onun için 21 Eylül'de okullar açıldığı zaman öğrencilerimizi hijyen, özellikle 2M 1T kuralına göre maske, mesafe, temizlik ve seyreltilmiş olarak okullarımızda karşılayacağız. Tüm temennimiz tüm ülkemizde olduğu gibi ilimizde de inşallah bu musibetten en kısa sürede kurtulmak. Bizim de eğitim camiası olarak bakanlığımızın illerimizdeki çalışmalar en üst seviyede, en güzel şekilde öğrencimizi karşılamak için heyecanla bekliyoruz.
Tekrar Rabbim cümlemizi bu musibetten korusun. En kısa sürede öğrencilerimizi okullarımıza bekliyoruz hazır bir vaziyette.
Biz okullarımızı 31 Ağustos'ta uzaktan eğitim için zaten gerekli hazırlıklarımızı yapmıştık. Aslında pandemi sürecinde tamamıyla bu süreç için baştan beridir hazırlanıyoruz. Sadece yani bu son haftalarda değil, ta Mart ayından itibaren öğrenciler olmadığı için eksiğimiz, sıkıntımız ne varsa hepsini giderdik. Sadece bakanlığımızdan, valiliğimizden okulla ilgili başla dedikleri anda her şeyle hazırız. Herhangi bir sıkıntı şu anda yok. Hazırlıklar da tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani özellikle biz önce sağlık sloganıyla hareket ettik. Yani eğitim önemli, öğretim önemli ama önce sağlık dedik. Çocuğumuzun sağlığı, öğretmenlerimizin sağlığı, çalışanlarımızın sağlığı. İlk etapta bir eylem planını hazırladık. Hemen hemen her gün okulumuzun ilaçlamasından tutun bütün dokunan yerlerinin silinmesine kadar A'dan Z'ye kadar bütün birimi boyadık bir defa. Yukarıdan aşağı bütün okulumuzu boyadık. Daha sonra bütün sınıflarımıza, koridorlarımıza dezenfekte aparatlarını koyduk. Bütün lavabolara dezenfekte aparatlarımızı koyduk. Bu süreç içerisinde işte gelen herkesin ateşini ölçmek için maskelerimizi, ateş ölçerimizi, onları hepsini hazırladık. Personelimiz hemen hemen her gün burada temizlik yaptırdık. Yani en ince noktasına kadar düşündük. Siz geç içeri.